I'm in charge.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars oyunumuza arkadaşlar kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Brawl Stars'a yeni bir güncelleme geldi arkadaşlar. Oyuna arkadaşlar yeni bir ücretsiz karakter eklendi arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte o karakteri alıp ve deneyeceğiz arkadaşlar. Üstelik arkadaşlar bu karakter efsanevi karakter arkadaşlar. Siz baştan başlayınca kanalımıza abone olmayı like atmayı unutmayın. Şu arkadaşlar hızlı şekilde ben dükkana giriyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar burada gördüğünüz gibi biraz vur yeni yılı sonsuzluk ötesine hediyeler arkadaşlar ve yeni bir ücretsiz savaşçı e, Buzz ışıkyılı karakteri hem de arkadaşlar maksimum seviye on bir seviye her şey full. Üstüne arkadaşlar bunu alınca arkadaşlar bir sürü e, hediyeler veriyor arkadaşlar, bir sürü ve en sonunda ise hiper şarj rozeti, efsane stratejisi, bayağı bir ücretsiz ödüller arkadaşlar veriyor. Şimdi arkadaşlar hızlı şekilde Buzz ışıkyılı karakter alacağız, deneyeceğiz. Hızlı şimdi ağlıyor. Hulum. Ve arkadaşlar yeni efsane karakterimiz geliyor.
Buzz Lightyear to the rescue.
üç tane de arkadaşlar yetenekler var. Toy Story karakter arkadaşlar. Bu arkadaşlar arkadaşlar bir ay boyunca oyunda kalacak arkadaşlar Buzz ışıkyılı karakteri. Şimdi arkadaşlar ücretsiz ödüller şimdi süre bundan zaman içerisinde alacağız. Şimdi arkadaşlar bakın burada ne diyor? Sınırlı süreliğine Buzz ışıkyılı karakterini açın. Buzz'ın üç özel savaşçı modunu göze göz at. Hızlı şekilde arkadaşlar nerede? Şöyle aa bakın burada yeni ve üstüne sonsuz yazıyor.
Blast off. I'd call that a success.
Şöyle şuralarda oku.
Activate.
Bakın arkadaşlar burada bir sürü e, tenekler var yeni animasyona. Şöyle arkadaşlar kazanma hareketten falan.
And beyond.
Şimdi şu lazer modunu deneyeceğiz arkadaşlar. Şu arkadaşlar ustalık e, ödüllerini göstereyim arkadaşlar. Şimdi sıfır dair ve arkadaşlar on altı bin e, puan ulaşınca ve sonsuzluk ve ötesi gibi oyuncu ünvanı alacağız. Ödüller bayağı iyi arkadaşlar, yani fena değil. Ve arkadaşlar her kazandığımızda kupa yana doğru e, insan kupa kutusuna doğru e, kupalar gidecek arkadaşlar. Ve bir tane aksesuar, bir tane hiper şarjı var yani. Yani yıldız gücü falan yok. Şimdi arkadaşlar bunun rozetler falan var mı? Yok, tek bir tane rozet var. Sprey, savaşı sprey yakında geliyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar seç dedim bunu. Şu arkadaşlar haritalardan şöyle etkinliklerimizi toplayalım. Şu arkadaşlar haritada e, bulacağım ateş çıkarayım. Seçide girelim arkadaşlar. İlk oyunumuza. Bakalım karakterin ne kadar güçlü. Şöyle arkadaşlar. Daha bu arkadaşlar oyuna yeni geldi bu karakter. Şöyle.
Batteries are fully charged and ready to go.
Şimdi arkadaşlar atışları böyle iki bin üç yüz yirmi vuruyor ve yakıyor. Çok iyi.
Şöyle şundan. Şu aksesuar nasıl bir şöyle bir bakayım. O ileri atlıyor arkadaşlar, çok iyi. Şu aksesuar şöyle. Ben bir öl bakayım. Arkadaşlar bu yeteneği yakıyor. Yani bayağı iyiymiş. Şöyle arkadaşlar. Yani aynı Crow gibi e, düşmanlarımızı yakıyor. Şurada Janet var. Bakın şurada bakın. Yalnız bu öldürecek. Şimdi ultisi böyleymiş. Şimdi hiper şarjı da test etmek istiyorum. Bakalım hiper şarjı nasılmış. Sence bakın buraya Janet. Abi yanlışlıkla ulti bastım. Ultiyi de görmüş oldu. Kaç. O son anda şurada yükleri alayım. sekiz üç aldık arkadaşlar. Şöyle son adam nerede bakayım. Ha, sonuncusu da şöyle şöyle aksesuarın. Abi dur yavaşlattı bizi. Ya zaten iki vuruşu öldü arkadaşlar. Ya arkadaşlar karakter ben beğendim. Bayağı güçlüymüş arkadaşlar. on kupa geldi. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar kupa kutusuna gidiyor arkadaşlar bu kupalar. Yani gayet iyi arkadaşlar. Ya kupa kutusunda böylelikle ilerlemiş olacağız. Şimdi arkadaşlar sıradaki haritamız savaş topu arkadaşlar. Güneşli futbol şöyle girelim. Şimdi arkadaşlar yeteneğimizi bir değiş. Şimdi kılıç moduna girelim. Lazer modu vermiş insanlar falan yakıyor aynı Crow gibi. Şimdi arkadaşlar e, kılıç modu usta onu gördüğünüz gibi ilerlemişiz. Şimdi karakterin arkadaşlar bu arada kostümü falan yok. Şimdi en sonunda arkadaşlar bu yeteneklerini falan evet bakacağız. Bakalım en sonunda arkadaşlar hangi yetenek daha güçlü olur test edeceğiz. Şöyle oha arkadaşlar takımdaki herkes bazı şekilde karakter. Şuna baksanıza.
Batteries are fully charged and ready to
O şöyle e, takıma dönelim şöyle. Bak arkadaşlar yakından vuruyor. Öldüm şu anda ama neyse bizim için zaten gol atar. Çok iyi. Bunun ultisine bakalım. Ultisi neymiş? Şu. Şuraya doğru atlıyor. Oo arkadaşlar güzel. Takımda bir e, A F K. Şöyle arkadaşlar. Al şu topu pas attım. Ben de geliyorum. Aksesuar arkadaşlar güzelmiş. O adam hiper doldurdu. Yalnız arkadaşlar hiper şarjı falan çok hızlı doluyormuş ama ben şu anda onu fark ettim. Şu abi ya abi hipere basamadım ya. Abi hipere basamadım. Hiperini görmek istiyorum. Şu gördüğünüz gibi e, dokuz kupalı bu da geldi. Bak bir kupa kutusunda da arkadaşlar eğer bu karakteri bin yaparsak şöyle kupa kutusunda arkadaşlar e, Omega kutunu açabiliriz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar ben tekrar geçeceğim. Şu hiper şarjımı dolduralım bakalım. Hiper şarjı neymiş? Sonra yeteneğimizi tekrardan değiştiririz. Tüm oyun modlarını deneyeceğiz. Bakalım en iyi oyun modu nasılmış bu karakter ve tekrar arkadaşlar takımda ikimiz bazı şekilde karakteriyiz. Takımda tanklar var. Yeneriz.
Şöyle ben bir yakınlaşayım şöyle. Uf. İki ölçü ultiyi doldurdu. Şu bu öl. iki bin dört yüz iki bin dört yüz vuruyor arkadaşlar. Çok iyi attık golü. Tamamdır. Şimdi abi hiper miyası dolmuş, çok iyi. Şimdi abi hiper bastım abi, adamlar nerede ya?
Turbo boost activate.
Abi ya hiperi yine göremedik ya. Neyse arkadaşlar tekrar D T'mizi değiştirelim. E, Clinch modu arkadaşlar gözü böyleydi. Yani baya yakın e, savaşçılar falan e, çok iyi oluyor. Yakından saldırmak için. Şöyle arkadaşlar tekrar e, girelim. Ve arkadaşlar kanat modu arkadaşlar. Yani saldırısı iki bin vuruyormuş. Siz seçen şimdi arkadaşlar hangi adı? Tabii şu elmas kapmaca bir oynayalım. Elmas kapmaca girelim. Bakalım elmas kapmacada nasılmış. Şöyle sesi bir tık böyleyim. Tekrar arkadaşlar takımda çekeceğiz bazı şık yeri. Sonuçta arkadaşlar bu karakter içerisinde ücretsiz verdi. Zaten bir ay sonra gidiyor. Tekrar şöyle aksesuarına bir ilerleyeceğim. Aa, bu bir tık e, uzağa vuruyormuş. Şu atışları o ikili ikili. Bakın aynı Carlos gibi arkadaşlar iki tane e, şunu atıyor. Şey gelsin bir ultiyi de test edelim. Ama dur öleceğim yalnız. Hadi lan gelsenize. Şimdi bizim takım elmaslar topluyor. Şimdi ultisi şöyleymiş. Şimdi bakalım nasıl oluyor. Şöyle bastım. Oo arkadaşlar ultisi çok iyi. Aynı Janet'in ultisi gibi arkadaşlar. Ye, ulti atar atmaz şey yere bombala bırakıyor. Hani Janet bomba bırakıyor ya ultisine. Aynı onun gibi. Şöyle öl. Bana takımlar arkadaşlar Fatih'ten hiç yaklaştırmıyoruz. Şu an şu tarafa doğru. Hop bastım. Arkadaşlar ben bu e, kanat modunu bayağı bir beğendim. Ben şarjım doldu. Şimdi herkes gelsin. Bastım hipere. Bakalım bir şey değişecek mi? Şöyle attım. Yok sadece hasarımız falan artıyor. Şöyle birazcık uçalım. Ha, kaç kaç öleceğiz öleceğiz kaç. Aksesuarı da arkadaşlar kaçmak için kullanabiliriz. Bakın arkadaşlar şöyle kaçalım. Hmm. Zaten arkadaşlar bizim takımdakiler yok ediyor. Bu ben son kez de ultiyi test edebilir miyim? Neyse bitti. Şimdi arkadaşlar karakter arkadaşlar ben bayağı iyi. Şöyle şimdi puanlama vakti. Şöyle kırk kupa oldu. Kupa kutusunda da ilerliyoruz. yüz kupa önce arkadaşlar yeni bir kupa kutusunu açmış olacağız. Şöyle sitesini açalım hızlı şekilde. Şöyle arkadaşlar ben karakteri beğendim arkadaşlar. Siz de siz karakteri nasıl buldunuz? Şöyle arkadaşlar göstereyim. Bence en iyi e, yeteneği arkadaşlar şu kanat modu. Çünkü süper basınca arkadaşlar e, öyle bomba mayın falan bırakıyor. Hani kaçmak için de kullanılabilir. Şu clinch modu ise arkadaşlar yakın dövüşçü karakterleri kolayca etmek için mesela çalı bir harita falan iş yapabilir. Şunu pek beğenmedim arkadaşlar lazer modu ama yakması güzel oluyor arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, videomuzu buraya kadar olsun. Daha fazla Brawl Stars videosu istiyorsanız kanalımıza abone like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın arkadaşlar. Bye.